Evet arkadaşlar, bugün e, Puppy Cafe'deyiz. Yani köpek kahvesi, kafesi. Burada e, bu şekilde köpeklerle oynayabiliyorsunuz. Hani evinize alamıyorsanız, evcil olarak alamıyorsanız, e, imkanınız yoksa bu şekilde gelip hafta sonlarınızı değerlendirebilirsiniz. Bir kahve alıyorsunuz. Ondan sonra bu papişlerle takılıyorsunuz. Gel buraya. Gel. Gel bebeğim. Bebeğim. Bebişler. Gelin bakalım. Yani bu şekilde takılıyorsunuz. Ee, öyle. Ben de bugünü bu şekilde değerlendirmek istedim ve size göstermek istedim. Umarım beğenirsiniz. İzlediğiniz için şimdiden teşekkürler. Ay bak bak bak. Burada kim varmış? Gel bakayım gel. Gel gel gel. Tosuncuk bu, tosuncuk. Bak bak bak. Bak buraya bak. Oy prenses bu, prenses. Şuna akıllılığına bakar mısın? Ama çok narin bir şey vallahi. Çok narin bir şey. İncecik. Oy yerim seni, yerim bebeğim. Bebeğim benim. Burada da böyle kel bir şey var. Tatlı ya. Bunun adı Minjon. Bunun adı Titi. Minjon Titi. Hello. Mamak yok ama. Yiyecek bir şey yok. Ne yapacağız? <laughs> İyi tatlış bunlar. Yerim ben bunları yerim. Kafaya bak küçücük. Nereye, nereye gidiyorsun lan? Gitti ya. Kafe. Çakiş.
Ne?
<laughs> Bu şekilde kahvenizi yudumlayabilirsiniz. <laughs>
Oo.
How is it?
So soft.
Feeling is good, right? Sen ne yapıyorsun sen? Hello.
Gelmiyorlar arkadaşlar.
Haram, haram.
Evet arkadaşlar, videomuz bu şekilde kısa ve öz. Yani buralarda ancak bunları gösterebilirsiniz. Eğer Kore'ye gelirseniz buralarda takılabilirsiniz. Ee, bir deneyim yaşayabilirsiniz. Çok güzel. Çok güzel ortamlar. Yani hayvanları sevin diyorum. Başka bir şey demiyorum. Görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.